Ben bu çocuğu <laughs> görünce gülme krizim tutacak artık.
Ne o çocuğun ismi? bir v dört Astro mu? Bu mu?
Evet evet o. Yanında da Hasan vardı G V K'sı.
Sana ne yollayayım? Al ulan sana bir tane araba.
Bu konuşması çok tatlı ya.
Şimdi arkadaşlar <clears throat> bu dönüşümlü saklambaç olduğu için istediğiniz her türlü nesneye dönüşebilirsiniz. Haberiniz olsun. Ee, harita hiç bilmiyoruz. İlk defa oynayacağız. Herhangi bir bug'la falan karşılaşabiliriz. Haberiniz yine olsun. Bismillahirrahmanirrahim deyip şöyle yedi oyuncu harita indirmemiş. otuz saniye müddet verin mi? otuz. Bu arada ben popülerlik yarışında kimle yarışıyorum? Beni yenen mi? Yok, yarışmada değilim değil mi ben? Yok.
Ben daha başlamadı aşkım takım şeyleri, popülerlikleri.
Birini gördüm de. Hay aslan yeğenim benim. Yollamayın oğlum bana araba maraba. Kız arkadaşınızı atın, sevgilinizi atın. Bana tavuk yollayın sadece. Ücretsiz, bedava. Tamam. Artık otuz saniye dolu. dört oyuncu indirmemiş. Direkt ben atıldı. Yine doldu. Hasan indirmemiş. Hasan'ı da attık. Başlattık. Video girişi alacağımız için arkadaşlar lütfen taşkınlık istemiyorum. Zaten taşkınlık isteyenler, yapanlar direktmen odalardan direkt kalıcı ban. <clears throat> Farklı oyunların da yayınını açmak istiyorum. Şöyle G T A beş, M T A beş de.
B T altıya artık aşkım nasip olursa.
Yine efsane ötesi bir saklambaçla karşınızdayız. Ama neyle karşılaşacağımızı hiç bilmiyoruz. Şu anda tamamen spontane bir şekilde silahlarımızı alıyoruz. Arkadaşların saklanması için belirli bir süre var. Bak birisi birini yumrukladı mesela. Neden yaptın böyle bir şey? Terbiyesiz.
Sarı bomba yok aşkım ya. Bu kötü oldu.
Sarı bomba yok. Oğlum birbirinizi vurmayın lan. Bak geliyoruz ya gülüm, gel gidelim biz bunların icabına bakak. Saklanmanız için
İsimlerinizi alıyorum ha. Bir daha almayacağım odaya.
Saklanmanız için bir dakika mı ne var? Nerede yazıyor? Sayı da yazmıyor ki anasını satayım. Oy.
Ee, bu kapı kapalı.
Gülüm. Oo gençler saklanın.
Bak birbirinizi yumruklamayın abicim ya.
Ama ben piyasaya çıktım bak vururum. Saklanın. Oğlum bu nasıl bir harita ya böyle gülüm, biz bulamayız ki bunları bir saat.
Aşkım ben bunu vuruyorum.
Son on saniye. dokuz saniye. sekiz saniye.
yedi saniye.
yedi saniye.
Kanca da yok. Yandık. Dönüşümlü mü bu? Emin miyiz ya?
Ya millet birbirini yumrukluyor. Vallahi sinirleniyorum, çıkacağım ha.
beş saniye. dört saniye ve başladık arkadaşlar.
Başla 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 başla.
Çok geçmiş olsun. Hızlı hızlı bitireceğiz. Çünkü saklananın çok kişi var. Hepsini biri sargı bezi mi basıyor lan?
Baygın giriyor içeri.
Ece burada biri var.
Nerede aşkım?
Aha burada. Oğlum oğlum ne yapıyorsun sen burada? Bak hala göremiyorum. Aha indirdim vallahi. Başka da kimse yok gibi.
Şu evde biri var.
Burada biri varmış. Onu da aldım.
Buradan ses aldım ben.
Arkadaşlar saklanın. Saklansın herkes. Victor Reis koş oğlum, görmedim seni. M dörde bak, bilerek geçmiyorum. M dörde geçersem herkes ölür. Bu da gitti. Gülüm benim, bu dönüşümlü saklambaç diye açtık. Dönüşümsüz saklambaç çıktı. Ben de anladım bu işten.
Farkındayım aşkım. Yukarıdalar, ben aşağıda bekleyeyim, sen git.
Bu da gitti. Binanın içerisinde biri var. Bu arada seninle kill yarışı yapıyoruz ya aşkım, haberin olsun.
Öyle demeyecektin.
Allah Allah. Nerede ya bunlar?
Üst kattakini vurdun mu sen?
Nerede ya? Nereye saklandı ya? Lan oğlum ne yapıyorsun? Sana yarım saattir saklan diyoruz. Niye saklanmıyorsun? Panca da yok, öyle koşturuyoruz ha.
Bence burada biri var. Oha, sen nasıl çıktın Kratos, buraya yumruklamışlar bir de çocuk.
Gençler selamünaleyküm. Nasıl orada havalar, güzel mi? Allah Allah, nerede ya bunlar? Oğlum ne yapıyorsun?
Gel buraya. Oha! Kaç kişi buldum.
Gördün mü yayından kendini? <laughs> Ömer'im de Ömer'im. Ömer'im de Ömer'im. Gülüm kaç kişi buldun sen harbiden? Ben burada makara yapıyordum ha.
Aşkım ben bayağı kişi buldum, yedi.
Nerede oğlum bunlar? Ayak sesi veriyorlar.
Hepsi burada bir yerde.
Tamam Atra. Hani sen dünyanın...
Buldu ya. Geblo bak.
<laughs> Manyağıydın.
E...
Bununla beni buluyorsun. Ben manyaktım ya.
<laughs> Sen manyaksın kardeşim. Seni buldum, ne yapayım? Seni vurayım da kill yarışı yapıyoruz.
Aa.
Ne diyor?
Diyor ki ben manyağım diyor. Sen manyaksan ben senden manyağım. Hırbo. Bu da gitti. Arkadaşlar siz hiç saklanmamışsınız ki.
Ya biri benden kaçıyor.
Hiç saklanmamışsınız. Bu ne?
Biri benden kaçtı ya. Gözümün önünde var ya.
Buraya giren var mı? Yok. Oğlum ayak sesi çok yakından geliyor. Şurada bir yerde. Gülüm tünellere iyi bak. Tünellerin içinde de olabilirler.
Aşkım yer de değiştiriyorlar.
Aha. Sen sabahtan beri benden kaçıyorsun. Gel buraya.
Kaldı bu arada yirmi kişi. Asıl zorluk şimdi başlıyor. Ben size diyeyim.
Aşkım kaç kişi vurdun?
Benim on dört kilim var. Şu binaya biri daha girdi. Gülüm bak ben bu binadakini kovalıyorum. Buraya baksana.
Bakacağım bekle.
Atlarsa vur. Atlamadı.
Dur uza.
Buradan atlayacak. Atlamadı. Hala atlamadı. İlginç. Selamun aleyküm. Vay benim canım kardeşim. Nasılsın? İyisin. Bu da gitti. Kaldı son on sekiz kişi. Bak şu labirentin içi kesin dolu ama oraya girmek birazcık yürek ister. O yürek şu anlık bizde yok. Öncelikle bir kilise etrafına dolaşalım gülüm.
Ne demek yok ya aşkım? Gel dalıyoruz.
Gülüm gel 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 kiliseye gel. üç dört ayak sesi.
Nasıl ya? Yeni vurdum. Yukarı çıkıyor biri.
Ne yine vurdun? Bak yukarı çıkıyor aynen. Gel ulan buraya. Zırt dolar sizi. Yeni vurdum da burada.
Bir dakika.
O da gitti. Hala ama ayak izi var.
Ben bir ses aldım.
Buradaki nerede?
Bu evden ses aldım.
Gülüm o eve geleceğim. Tamam ya zaten kill yarışı yapıyoruz. İstediğin yere git bak sen. Bana karışma.
Bak, seni var ya.
Oğlum nerede bu adam?
Nereye gittin lan? Ya bu benimle dalga geçiyor. Aşağı gidiyorum öne çıkıyor. Üste çıkıyor. Vallahi sinirlen. Lan gel buraya. Bak kardeşim.
Abicim şu kilisenin içi de dolu, sol da dolu. Nereye oynayacağımı şaşırdım.
Oha. Güzel yer.
Kesin burada. Yo. Neredesin oğlum? Bak bu kilisede şu an.
Oha.
Sen var ya harbi şaşırmışsın. Sen var ya kafayı yemişsin Fatih. Dua et pes etmedin. Sabırsız biri olsaydım giderdim ha arkadaşlar. Gülüm ne diyorsun, labirente dalıyor muyuz?
Ben daldım bile. Çünkü evdeki beni sinir etti. Sinir hastası etti.
Labirentin bir ucundan sen dal bari, bir ucundan ben dalayım ki. Kaçanı bulalım.
Tamam. Bak ayak izi var buralarda bir yerde mesela.
Var var da. Buradan koşturuyor. Önüne çıkacağım şimdi onun. Zınk. Selamun aleyküm. Hasan mı?
Burada başka biri var mı acaba?
Kaldı on iki kişi.
Aha.
Helal olsun.
Ulan Victor Reis.
<laughs> Nereye saklanmış, yere mi yatmış?
Otun içine yatmış.
<laughs> Viktörler otu çok sever arkadaşlar. Kendileri herhalde vejetaryen olabilir mi?
Hiç görünmüyorsun ya kardeş.
Kardeş sen de hiç ayak sesi... Oğlum sabit dursan senin yanına gelmeyeceğim mesela.
Kaç kişisiniz oğlum siz burada? Vallahi var ya, ayak sesi çıkardığı için vurdum ha.
Oha.
Ayak sesi çıkartmasa belki vurmayacaktım. Bu kapı ben giderken açıktı. Şimdi kapalı. Ha, demek ki biri kapatmış.
Aşkım bu labirent benim başımı döndürdü. Ben buradan çıkıyorum.
Labirentte bence kimse kalmadı. Gülüm, bu binada biri var. Selamünaleyküm. Ama yatarken ayak sesi veren bu değil bu arada.
Çık, ben alttayım.
Gel. Gel oğlum gel. Bir akıllı sen misin? Ha Samet. Kaldı altı kişi. Burada çok iyi ilerledik ha.
Aşkım. Bu evin arkasında biri var mı? Evin var ya duvarlarına çıkmışlar.
Bu altıyı nasıl bulacağız la gülüm biz?
Buluruz aşkım. Mesela o sarı evde biri vardı.
Şu an var evet. Ayak izini aldım. Lan lan. Sen mi çaldın bu kilidici? Sen de bir kill aldın, ben de değil mi?
Evet aşkım.
Kaldı son beş kişi. Tahminlerime göre arkada. Hatta dört kişi kaldı. Bunun çatısında olabilir.
Buluruz. Çatıya hiç bakmadık mesela.
Kesin. Çok kolay bitti ya bu.
Saklanmadılar çünkü. Ki saklanacak çok güzel yerler vardı.
Ya bence o kadar güzel yerler yoktu da. Ee bu dörtlü nerede ya?
Bunların hepsi çatıda olabilir.
İlginç değil mi ama arkadaşlar, hızlı hızlı bulduk ama bu dörtlü birazcık garip yere saklanmış. Allah Allah.
Konteynerlerin içine falan bak aşkım. Sen çatılara çıksana, ben çıkamıyorum.
Bir dakika bir dakika, ben şuralarda bir turlayacağım. Burada da yok. Burada da yok. Hani buraya girmek kimsenin aklına gelmediyse. Bu ne la, kıyafet mi?
Aha!
Neredeymiş?
Konteynerin içine girmiş.
Sen ne diyorsun ya? Aa! Ses duydum.
Ne oldu? O evde biri var. Sabahtan beri kaçıyor zaten.
Ama ben sabahtan beri bu evde de birini vurdum. Bak kesin var. Aha burada. Tamam bu da gitti. Ayak sesi verdi ha. Kulaklarım hassastır. Elf kulağı.
<laughs>
Geri kalanlar da arkadaşlar yüzde doksan biz buradan çıkınca geriye saklandılar. Bu ne la, kıyafet?
Burada biri olabilir mi acaba? Yok.
Son iki.
Aşkım ben bir kiliseye bakıyorum.
Kilisede kimse yok. Ben yeni oradan geldim.
Nasıl yok? Bu ne?
Nasıl ne?
Kaçma.
<laughs> Sen ciddi misin? Son bir kaldı ve kazanan kişiyi alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Aha.
Neredeymiş merak da ettim.
Tüneldeymiş. Koşturuyor.
Büyük ihtimal biz gelince hareket etmedi. Sonrasında yer değişti.
Neredeydin kardeşim? Neredeydin? Bir göster bize hemen yerini. Neredeydin?
Abi tünel karışıktı ya. Zaten burada fazla takılmadığımız için burada yatmış yani.
Vay.
Bir tur daha atsak görebilirdik. Kimmiş ismi? Yaman'mış.
Yaman. Ulan Yaman.
Yaman'ı tebrik ediyoruz. Umarım saklambaçımızı beğenmişsinizdir. Çok hızlı bitti ya bu saklambaç, ben anlamadım.
Güzeldi ama. Ben sevdim.
O zaman kankiler saklambaçın devamını istiyorsa ve videoyu beğendilerse ne yapsınlar gülüm?
Like atsınlar. Kanalımıza da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hadi eyvallah.